Merhaba arkadaşlar, ikinci videomuzda devam ediyoruz. Alemden türe doğru gidildikçe protein benzerliği artar. Canlılar arasında protein benzerliği arttıkça akrabalık derecesi de artar. Aynı durum genetik benzerlik için de geçerlidir. Çünkü proteinler gene göre üretilir. Doğadaki zararlı kirleticilerin çeşitli canlılar yardımı ile zararsız veya daha az zararlı hale dönüştürülmesine biyoremediasyon denir. Bu olayda daha çok bitki ve mikroorganizmalar kullanılarak kirletici maddelerin zararları azaltılmaya çalışılır. Süper erkek birey oluşması için Y kromozonunun anafaz iki evresinde ayrılmaması gerekir. İzotonik ortam arasında madde geçişi durur ifadesi yanlıştır. İzotonik iki ortam arasında fark, karşılıklı madde geçişleri devam eder ancak denge bozulmaz. Mitokondri sitoplazmadaki glikozu doğrudan azaltmaz. Glikoz önce sitoplazmada glikoz olayı ve piruvata kadar parçalanır. Daha sonra piruvat halinde mitokondriye giriş yapar. Fotosentetik bakterilerde kloroplast değil klorofil bulunur. Amino asitler solunuma alınmadan önce deaminasyon adı verilen olayla amino grupları uzaklaştırılır ve sonucunda amonyak oluşur. Bütün organik maddeler A T P elde etmede kullanılmaz. Vitaminler organik madde olmasına rağmen A T P üretiminde kullanılmazlar. Hem kloroplast hem de mitokondride E T S bulunur. İkisinde de A T P üretimi olur. E T S kloroplastta tilakoid zarlar üzerinde bulunurken mitokondri ise kıvrımlı iç zar olan krista üzerinde bulunur. Oksijen ve karbondioksit gibi apolar hidrofobik moleküller hücre zarının çift sıra fosfolipid tabakasından basit difüzyonla geçiş yapar. Difüzyonda A T P harcanılmadığı için bu gazların hücreye giriş çıkışında da A T P tüketilmez. Fok balığı, yunus balığı bu canlılar balık değil memelidir. Mürekkep balığı balık değil yumuşakçadır. Cıvık mantarlar mantarlar aleminde değil protista aleminde yer alır. Yani mantar değillerdir. Karaciğer tarafından üretilip safra kesesinde depolanan safra sıvısı yağların mekanik sindirimini gerçekleştirir. Bu sıvıda enzim bulunmaz. Bundan dolayı safra sıvısı kimyasal sindirim yapamaz.
Kanda nişasta, glikojen ve sindirim enzimleri gibi organik polimerler, polimer maddeler bulunmaz. Mide öz suyunda gastrin hormonu bulunmaz. Hormonlar kan ile taşınır. Kalın bağırsakta villus denilen kıvrımlar bulunmaz. Ayrıca kalın bağırsakta kimyasal sindirim de olmaz. Kimyasal sindirim ince bağırsakta olur. Fotosentez reaksiyonlarında su kullanımı ve oksijen üretimi ortak değildir. Bazı canlılar hidrojen kaynağı olarak su yerine hidrojen sülfür veya moleküler hidrojen kullanabilir. Amino asitler amfoter moleküllerdir. Yani asit karşısında baz, baz karşısında ise asit özellik gösterirler. Amino asitlerin birbirinden farklı olması yapılarında bulunan radikal grup sağlar. İnsanın kalın bağırsağında yaşayan bazı bakteriler K ve B vitamini üretirler. Bu bakteriler bizimle mutualist, yani karşılıklı fayda esasına dayalı olarak yaşarlar. Aşırı ve gereksiz antibiyotik kullanımı bu bakterilere zarar verebilir ve bireyde B ve K vitaminleri eksikliği görülebilir. Kontrollü deneylerde ortam şartlarından sadece bir tanesi değiştirilir. Diğer şartlar kısmen sabit tutulur. Hipotez probleme sunulan geçici çözümdür. Kontrollü deneyler hipotezi desteklemezse bu hipotezler terk edilerek yeni hipotezler kurulur. Eritropoietin hormonu böbrek ve karaciğer tarafından üretilir. Bu hormon kırmızı kemik iliğini uyararak alyuvar üretimini sağlar. Yetişkin bir insanda kan hücreleri bölünmez. Mitoz sonucu oluşan hücre sayısını bulmak için iki üzeri n kullanılır. Buradaki n hücrenin bölünme sayısıdır. Kromozomda iğ ipliklerinin bağlandığı proteinlere kinetokor denir. Bütün bitkiler fotosentez yapmaz. Örneğin canavar otu, cin saçı gibi tam parazit bitkiler klorofil pigmenti taşımayıp fotosentez yapmazlar. Hücre çeperi taşıyan canlı grupları şunlardır: Bakteriler, arkeler, bitkiler, algler ve mantarlardır. Baş harflerine dikkat edersek babam şifresi çıkıyor. Yağların kimyasal sindirimi pankreastan salgılanan lipaz isimli enzim yapar. Enzimler reaksiyonu başlatmaz, başlamış reaksiyonu hızlandırırlar. Enzimler hem hücre içi hem de hücre dışında çalışabilir ancak hücre içinde üretilirler. Enzimin etki ettiği maddeye substrat denir ve enzimler substratta özgürdür.
Genellikle yüzde on beşin altında su bulunduran ortamlarda enzimler çalışmaz. Birleşik enzimin protein kısmına apoenzim, yardımcı kısmına ise kofaktör denir. Yardımcı kısım vitaminden oluşuyorsa özel olarak koenzim adı verilir. Mayoz bölünme sadece iki N yani diploid kromozomlu hücrelerde gerçekleşir. Glikoz, fruktoz ve galaktoz altı karbonlu şekerler olup heksoz olarak isimlendirirler. Heksozların kapalı formülleri aynı olup açık formülleri ise farklıdır. Bu özelliklerden dolayı heksozlar birbirinin izomeridir. Yağlar karbonhidrat ve proteinlere göre daha fazla hidrojen taşır. Bu özelliklerinden dolayı hafif olup oksijenli solunumda kullanılmaları sonucu daha fazla A T P ve metabolik su oluştururlar. Ökaryot bir hücrede ribozom alt birimleri çekirdekte çekirdekçiğin yardımı ile üretilir. Yemek yedikten on iki saat sonra oda sıcaklığında sağlıklı bir canlının dinlenme halinde iken hayatsal faaliyetlerini gerçekleştirmek için gerekli minimum enerjiyi harcadığı duruma bazal metabolizma denilir. Kıl ve tüy birbirinden farklı terimlerdir. Kıl memelilerde, tüy ise kuşlarda bulunur. Genler arası mesafe arttıkça crossing over görülme olasılığı da artar. Bir hücrede en fazla miktarda bulunan organik madde proteinlerdir. Enzimlerin görev aldığı bir tepkimenin sonunda ortamda protein molekülüne rastlanır. Çünkü enzimler protein yapılı olup tepkimelerden değişmeden çıkarlar. Dehidrasyonda A T P kullanılırken hidrolizde ise A T P kullanılmaz. Hidroliz denilen kimyasal sindirimde vücut ısısı yani ısı enerjisi kullanılır. D N A'da bulunan timin, adenin, guanin ve sitozin nükleotitleri deoksiriboz şekerini içerdiklerinden R N A'da bulunan ve riboz şekerini içeren urasil, adenin, guanin ve sitozin nükleotitlerinden farklıdırlar. İşte bu yüzden bir hücrede toplam sekiz çeşit nükleotit bulunur. Anabolizma, özümleme, yapım, asimilasyon, sentez kelimeleri aynı anlama gelir. Katabolizma, yadımlama, yıkım, disimilasyon, analiz kelimeleri aynı anlamı taşır.
Sonuncu arkadaşlar, karaciğerde bulunan glikojen glikozlara parçalanarak kana verilir. Ancak kaslardaki glikojen e, glikozlara parçalandıktan sonra fosfatlandığı için kana verilmez. Evet arkadaşlar, e, biyolojiyi full tekrar yaptık yüz maddede ve bitirdik. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Emeğe saygı, videoyu beğenip hatta isterseniz görüş ve isteklerinizi yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi çalışmalar dilerim. Başarılar.